Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Emirhan da yanında. Emirhan burada, sen chat'e bir yazabilirsin. Evet abi, Emirhan buradaymış şu anda. Bir yazdı çünkü. Chat'te görüyorsunuz. Arkadaşlar Emirhan sesi biraz kötü geldiği için videoda Emirhan konuşamayacak. Keşke o da konuşabilse. Emirhan şimdi ne yapacağız biliyor musun? Emirhan gel anahtarları arayalım abi. Şimdi sen yeşili mi buldun? Tamam sen. Aa orada örümcek orada. Gel gel gel. Gel. Kapıya gel. Kapıya gel. Ben dedim diğer anahtarları abi. Bir dakika. Bir pozisyonumu alamadım ben. Ama mavi anahtar bende. Tamam abi. Koş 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 koş. Neyse ben tornavidayı aldım. Geliyorum yanınıza. Örümcek burada. <laughs> Hayır. Emre bu videoya kaç like bekliyorsun? Chat'e yazabilirsin. 20 like bekliyormuş arkadaşlar. Emren el bomb C4 nerede? Sonra bul getir abi. C4'ü. Tamam diyor. C4'ü sen getir buraya koy. Ben de lazer açayım. Lan sarı anahtarı nereden aldın oğlum sen? Kapıyı kim açtı? Aa! Bug yaparım abi ben ne var? <laughs> Çıktım bug'dan gidiyorum. Emre dikkat et, sakın ölme. Helal. Aa benim peşimde. Ah tamam kaçtım. Tamam Emren eve gir. Hemen eve gir. Hemen eve gir. Kapıyı kapat. Ha, kaç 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 kaç. Kapa kapıyı. Yukarı yukarı gel. Ben gideyim merdiveni bulayım abi. Merdiveni de bulamamışlar. Merdiven nerede lan? Ha tamam buldum, merdiven kesin arkadadır abi. Emre dikkat et. Arka kapıda A var.
Abi A takıldım, A takıldım, A takıldım. Hayır ya. Tamam Emirhan, sen bensiz devam edebilirsin. Ben Emirhan'ı izleyeceğim. Bak yap ya yap ya. Vay çakal. Aa, Emirhan biri şey olmuş lan. Biri izleme odasında kalmış. Girememiş oraya. Bu arada tek kaldın Emirhan, tek kaldın. Haberin olsun, tek kaldın. Geliyor. Ha, biri daha geldi. Rafa diye. Bir dakika, ben bir bug yapacağım. Emirhan, ben bir sunucudan çıkıyorum. Bug yapacağım. Nice bug. Şaka sıfır, ben geri giriyorum. Eğer olursa oyuna tekrar gireceğim. Hayır ya. Olmadı. Tamam Emre, senin arkanda örümcek. Gitti. Hatice Nur diye biriymiş lan örümcekler. Hızlıca bitirek mi hadi. 4 dakika kaldı hadi. Eğer bu videonun devamını gelmek istiyorsanız arkadaşlar bu oyundan bir tur atacağız. Diğer bir de arkadaşlar kovboy oyunu oynayacağız. Değil mi Emre? Bekleniyor, ses bekleniyor. Konuş. Mesaj bekleniyor. Aynen, biz kovboy oyunu oynayacağız. Tamam diyor. Kovboy oyunu oynayacağız diyor. Zaten bir video çekmeden önce anlaştık arkadaşlar. Keşke sesi gelebilse ya. Bir ara ben Emre'nin evine geleceğim arkadaşlar. Orada video çekeriz. Belki orada sesi gelebilir. Uzaktayız diye gelmiyor olabilir sesi. Emre, bir dakika, bu video bitsin bir dakika. Bir mobizen falan atacağım ben. Belki mobizen atacağım. Orada sesin gelebilir. Haberin olsun. Para verirsin artık. Veririm veririm. Vay vay beleşi, tamam, paranı da vereceğim tamam ya. Partner olduğu için para istiyor benden. Kapıya A koydu.
Kim yazmış abi? Hatice Nur, Bahçe, Bahçe, Tavan, Nisa, Tavan. Wow. Hayır. Arkadaşlar Emirhan da öldü. Tamam Emirhan. Hayır yazmış. Tamam Emirhan. Westbound'a gir. Cowboy oyuna gir. Ben çıktım geliyorum Cowboy oyuna. Sen benim üzerimden gir. Tamam mı? Tamam abi. Bunu tamam olarak kabul ediyorum. Sen benim arkamdan gel. Ben girdim. Şu an Cowboy oyuna gidiyorum ben. Arkadaşlar bu oyunu istiyorsanız zaten Westbound arkadaşlar. Cowboy oyununda oynarsınız artık siz de. Şimdi Emirhan sen benim arkamdan gel abi. Şu anda chat'e yazamaz çünkü Emirhan biraz Westbound'a girmesi arkadaşlar biraz sürer. 5 2 dakika falan ancak. O yüzden biraz ben bekleyeceğim abi. Biz arkadaşlar bir video çekmeden önce bayağı oynuyorduk arkadaşlar bunu. Hatta fragmanda da çektik arkadaşlar. Hatta fotoğrafları bile arkadaşlar biz bu mekana çektik. Çünkü bu kale bizim arkadaşlar Emirhan'da. Bu kalenin sahibi biziz. Emirhan istese tüfek çekebilirim şu anda. Ve tabancam da var. Bak bu kamera çok güzel ya. Fıçıu, fıçıu, fıçıu. Geldin mi abi sen? Gelememiş ya daha. Hadi bakalım. Emirhan neredesin lan? Aa biri Türk lan, Mehmet diye biri var abi. Mehmet 23. Tur tut. Neydi ama kim o? Aa Emirhan geldi. Emirhan şeye gel. Fort Arthur'a gel. Bizim kaleye gel yine bizim kalemize. Arkadaşlar sorun olmasa ben adamın gözünden oynuyorum. Ben böyle oynamıyorum. Ben böyle oynamayı seviyorum. Kalede misin Emirhan? Kalede galiba ya. Aynen sen zaten bizim kaleyi biliyorsun. Sen kaleye gel. Katıldı diyor zaten. Buradan lan. Bakıyorum bir hala. Evet arkadaşlar burada. Buna göre Emirhan Ege. Burada sen bir yazabilirsin.
Burada sen chat'e bir yaz. Bu kim lan? Arkadaşım iyi bakın. Ya siz kimsiniz ya? Lan be kaleye kurt girdi. Kaleye kurt girdi. Lan kaleye kurt girdi abi ya. Emre burada sen chat'e bir yaz dedim ya. Burada mısın? Buradaymış abi, tamam. Kaleye misin? Kaleye gel abi sen. Hatta burada burada. Selamun aleyküm kardeş. Emren kaç, kurt vuruyor, Emren kaç. Aa! Kovalıyorlar Emren, ben öldüm. Öldüm abi, ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm. Git lan. Öldüm ben arkadaşlar. Hayır ya. Emrah sen de öleceksin. Ford Arthur'a tekrar gel abi. Gel lan kurt. Seni çekeyim kafana, gel gel. Lan gel. Kafasına vurdum. Ya kurt beni bir sal ya. Abi video çekeceğiz diyoruz, videoda da salmıyorsun ya. Gelme üstüme. Geliyor abi, yardım abi. Yine öldüm ya. Zor zor girdim tamam abi. Ford Arthur hemen ben yine. Ölüp ölüp diriliyorum ya lan Ford Arthur'a. Sen ne yapıyorsun lan? Benim cesedimi mi diyor yok diyor. Salla beni künye be. Oley. Benim karakter mük ya. Emre'nin karakter de mük. Ghost'u Babel'e benzemişim neyse. Emre'm bugün gel. At alacağım ben. At alalım abi ben. Sen sür ya sen sür, ben arkada bineyim. Sür abi. Tüfeği de çekeyim de ne olur ne olmaz. He? Ya sansürlendi lan. Ben de mi at alayım? Ben de at alıyorum tamam abi. Ah. Ne oldu lan?
Tamam. Sür abi. Banka soyadı mı lan? Bende bayağı para var zaten. İn, bende de silver var mı? Ben, abi dinamiti ben alırım. Sen hiç uğraşma. Dinamit parası benden. Burası bomboş abi, tamam, burası bomboş. Kimse yok. Bu boş olması bizim için daha iyi bu arada arkadaşlar. Kapı çalıyor, ben bakmam. Bir dakika. Abi birisi var ya. Tayyip Emre benim hemen markete indir abi. Markette inelim biz. Gidip dinamit alıyorum ben, gelse. Silahçı nerede lan? Ay Emre niye soyuyorsun oğlum? Banka soyak dedik. Tamam hadi ben de soyuyorum. Marketleri soyuyoruz abi. Birazdan banka soyarız. Soyuyorum ben. Soydum ben de 10 17 TL çıkarttım. Tabii. Abi. Vuruldum vuruldum Emirhan, vuruldum. Emirhan, bana ip geçirdiler lan. Kaçtım. Kaçtım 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 kaçtım. Hayır. Demek bana savaşı cüret eden de kim? Bende de var abi. Aynı şey bende de var. Anam. Sen kimsin beni tutuyorsun ya? Al kaçtım, var mı? Al kaçtım. Gel lan, pala çıkartayım. Onu mu istiyorsun? Kafasına indireyim lan o palayı senin. Kafanı indireyim lan. Efendim. Bir dakika beyler. Hemen geliyorum.
Diğer taraftan basıldım arkadaşlar ve ölmüşüm ya. Geldim arkadaşlar. Ben şu anda Emre ölmüş. Emre sen bizim kaleye gel. Bizim zaten mekan kale oluyor. Oğlum bu ne ya? Ateş böceği gibi hayvan çalınıyor. Bu nasıl pozisyon abi? Neyse. Bu silah en kötüsü abi. Bu ilk silah, bu diğer silah arkadaşlar. Bu daha iyi. Param biriktiğini bunu alacağım. Kar 98 gibi olan şeyi alacağım. Onu 160 param var. Ha, buradasın abi. Şu atı ben kullanıyorum. Bir de ben hemen buradan bomba alayım. Aldım. 5 tane bomba var Emre aşağı bende. 5 tane bombam var, gel.